Arkadaşlar merhaba. Bugün bir kardeşim <clears throat> arabasını değiştirmiş. Sistemini değiştirdi. Ee, arabasına montaj yapıyorum. Abimi alıyorum. Abim Gönen'den geldi.
Evet, merhabalar.
Abi ben seni birazdan mahcup etmeyeceğim. Ee, bütün izlenimlerini birazdan alacağız.
İnşallah.
Tamam abi, saygılar diliyorum.
Saygılar.
Şöyle bir çekelim bakalım arabamızı. Ford.
Ford Courier.
Ford Courier. Tamam abi. Özür dilerim arkadaşlar, sesim biraz bulanık çıkıyor. Şifayı kapmışım. Hakkınızı helal edin ne olur. Merhaba. Bugün bir abim geldi. Balıkesir Göner'den. Ben onu mahcup etmeyeceğimi söylemiştim. Abicimle bir iki dakika sohbet edeceğiz. Abicim merhaba.
Merhabalar cümleten selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah. Abicim arabadan neler hissediyorsun? Herkese söyler misin lütfen? Bütün e, insanlarımız duysun abicim.
Evet. Şimdi Derya Ustam'ın <clears throat> bir güzergahı var. Gelirken o kullandı. Dönerken şimdi ben aldım aracı. Bariz fark olarak gazın basma miktarında gerçekten yani önemli bir değişme var.
Tamam abi.
Yani dediğin gibi sadece ayağımızın ağırlığını koyuyoruz.
Bir abi benim bir tabirim var.
Araba bir iv-, ivmeleniyor.
İvmeleniyor. Hani benim bir tabirim vardı abi. Bir hiç kadar mı?
Yani bir iç kadar sadece ayağımızın ağırlığını koyuyoruz üstüne.
Şu anda bir de rampa çıkıyoruz abi.
Evet.
Hava...
beşinci vitesteyiz.
Evet abicim. Arabamız bin beş yüz motoru neydi güzel abim, bize söyler misin lütfen?
bir beş e, Euro altı Courier bununla.
Tamam.
doksan beş beygir. iki yüz on beş torklu bir araç bu.
Tamam abicim. Tamam abi.
Yani düşük devirlerde kullanım rahatlığı sağlayacak bize. Yani tasarrufa yansıyacak büyük ihtimalle.
Tamam güzel abim. Abi inan bana, sen devirli kullansan dahi ben o yarım gazı kaç kadrona çıkacağını çok iyi biliyorum. Bunu eğer bu ayağın ucunda yapıyorsan birazdan ne olacak? Klimayı da açabilirsin abi. Klima da etkilemeyecek çünkü.
Yani havalı açalım bakalım, onu da deneyelim.
Tamam abiciğim.
Sıcak oldu zaten.
Tamam abim benim.
Bakalım senin değerinin altına düşebilecek miyiz?
<laughs> Hadi bakalım. Çek ayağını gazdan abi. Kendi gitsin.
Evet, şu anda öyle yapıyoruz. Ha, akışkanlığımız da artmış vaziyette şu anda.
Tamam abi.
Arkadaşlar ben abiyi mahcup etmeyeceğimi, soldan abi mahcup etmeyeceğimi söylemiştim.
Soldan gidiyoruz.
Ve benim mesleğim tamirciyim. Abi bana hep soru sordu. Ben de hepsine cevap verdim. E, mesleğini bilen kişi, eğer çalışma prensibini de anlayan kişi soldan direkt aşağı abi.
Sağ sol. Tamam.
E, bilen kişi, mantığını da uygulayan kişi bu sistemin randımanını yapar. E, bir de ayrıyeten ben e, bu sistemi buluncaya kadar göbeğim düştü. Ben kimsenin emeğini çalmadım. Affedersin, e, hakkında, benim hakkımda konuşanlara da kesinlikle cevap vermedim. Çünkü benim mesleğim karakterime yansımış vaziyette. Çünkü ben kimseyi kırmadım, incitmedim. Doğru mu güzel abi?
Yani ben seni tanıdığım günden bu yana zaten tavsiye üzerine tanıştık. Yani her zaman ılımlı, sıcakkanlı davrandın.
Allah razı olsun abi.
Problemlerimizi çözmeye odaklısın. Ben şimdi fark edemedim dedim. Buraya geldim, atladım.
İyi yapmışsın abim benim.
Sağ ol burada.
<laughs> Ne demek?
Yani sağ olasın, burada gayet mantıklı açıkladın bize her şeyi.
Olayı bitti. Allah razı olsun. Arkadaşlar şimdi ne var biliyor musunuz? Sistemin çalışma prensibini tamam biliyorum. Ama insanları mutlu etmek beni daha da mutlu ediyor.
Beşli yokuş çıkıyoruz.
Beşte yokuş çıkıyoruz.
bin iki yüz devirle.
Gösterelim abi. Ve klimamız açık sonuna kadar.
Evet, klima da açık.
Hani derler ah be abi daha ne olsun demezler mi?
Derler. İnşallah bunu dönüşte de tüketim miktarını sizinle paylaşarak göstereceğiz.
Tamam abicim. Abi eğer YouTube'a yazarsan çok sevinirim. Herkes görsün.
Yazarız inşallah.
Tamam, saygılı.
Yeter ki yani sonucu görelim. Yani ben göreceğim inanıyorum da.
Allah'ın izniyle. Tamam.
Yani yine de kimseyi yanıltmayalım yani.
Tabii abi. Aynen, kesinlikle.
Neyse o yani. Yalanla dolanla işimiz yok.
Kesinlikle. Hayır, kesinlikle abi. Kesinlikle.
Zaten ben yani sana o konuda kesinlikle güveniyorum.
Allah razı olsun. Ben de mahcup etmeyeceğim. Söz veriyorum.
İnşallah abi.
Saygılar diliyorum abicim.
İyi günler.
Yeni bir video ile görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.